Evet, İyi akşamlar, nasılsınız? İyi akşamlar. Hadi Teşekkürler. Deyiz. Uzun zaman oldu sizi görmeyeli. Evet, uzun evet, zaman oldu. Biz de olduk. birlikte uzun zamandır göremiyorduk evet. sizi. Neler nasıl yaptınız, nasıl geçiyor? İyi akşamlar dileyelim. Güzel tatiller yapıldı. Dönüşler oldu artık. Evet. Şimdi işe güce bırakıyoruz kendimizi. Yani çok güzel dinlendim ben. İnsan öyle herhalde. Sen de Tam böyle ağzıma bir lokma atıyordum yakalandım <laughs> ya. Şu an kafa benim yemekte hala. Her şey yolunda. Yazı bitirdik. Artık havalar da soğudu. Sizin evet. yağmurluklardan da anlaşıldığı evet, üzere. Evet. Çok şıksın hakim. <laughs> Döndük artık, işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Bakalım güzel bir kış sezonu diliyoruz pandemiden evet. uzak. Evet, yeni evet. sezon demişken Demet Özdemir'in projeleri merakla bekleniyor. Evet. Reklam çekimi, film çekimleri bitti evet. galiba. Biraz bize bahseder misiniz? E, filmimizi tamamladık. E, yani tam tarih veremiyorum ama Şubat-Mart arası bir tarihte yayınlanacak Netflix'te. E, reklamımızı çekeceğiz haftaya. Güzel fotoğraf çekimimiz oldu. E, Diziyle ilgili de birkaç bir şey okuyorum, daha anlaştığımız aldığım bir şey yok ama beni heyecanlandıran birkaç bir şey var tabii ki. Şimdi drama oynadınız, komedi oynadınız, birçok karakterde izledik. Yeni Aa. gelecek proje belli mi karakter yoksa? Sen araya bağlı? İstediğiniz bir karakter rol var mı? Yok ya öyle sipariş etmiyorum ama tabii ki yani son oynadığımdan farklı bir şey olmasın tercih ederim. Ee, şimdi okuyorum arasında bir farklı bir karakter var, daha böyle entrika'ya daha yakın. Bakalım olursa şimdi sizi görünce her şey konuşasım geliyor benim. <gülüyor> <gülüyor> yani öyle. Bakalım hayırlısı. Olsam değil, Ben de merak ediyorum. Olacak <laughs> gerçekten çok önemli bir şey. <laughs> Sizin sürprizlerden peki yeni bir çalışma, yeni bir proje. Var gibi duruyor. Bugün böyle birkaç gelişme olduğu gibi herhalde birkaç güne tam netleşince ben de güzel bir havadis veririm. İlk size veririm inşallah. Ee, var. Hangi alanda? Çok <laughs> doğru. Doğru. <laughs> Belki televizyonda bir şey yapma <laughs> ihtimalimiz var. Bakalım. Konuşuyoruz, ediyoruz. Planladığımız gibi giderse her şey. inşallah hem televizyonda hem sahnede oluruz. Biriciye için planlamalar var mı diyecek. Tabii de. Baş baş şu an edin. sana ben niye söyleyeceğim? Ben bayağı tarih tarih <laughs> bekliyorum bunu. Gün günü. sayıyorsun. Ne be? ne <laughs> Akif benden daha meraklı değil mi şu anda? Ne yapacak? Evlilik teklifi gelecek mi? Sürprizin önce Akif'i tatmin etmesi lazım. Ben artık sürprizi ona düşünmeye başladım. Yani hani Demet Hanım'ı bir şekilde şaşırtırım ama Akif'i nasıl şaşırtırım? Benim kafa orada şu an yani. Ee, Konserler güzel geçiyordu. Peki müzik anlamında neler yapıyorsunuz? Ya müzik anlamında birkaç tane enteresan projem var. Böyle biraz arabesk temalı enteresan bir şey yapasım var. Yıllardır vardı. Hatta benden de öyle bir şey bekleniyordu az çok. Ee, bir onu yapasım var. Ee, becerebilirsem çok şahane, çok hayran duydum. Üç müzisyen abimle çalışmak istiyorum. onları da açıklayacağım. Ama önce bir anlaşalım. Kısmetse öyle işler var. Onun dışında Pandemi müsaade ederse konser evet. vereceğiz kapalı alanlarında. İnşallah, i̇nşallah. İnşallah artık normal hayatımıza geri dönelim. Evet. Tek istediğimiz şey bu. Bu böyle büyük sıkıntıları da atlatalım. Yani her şeyden önce işten güçten önce Doğru. en azından evet hepimizin mutluluğu huzuru çok önemli. Tam Eylül ayı aslında bir toparlanma ayı oluyor. Hani evet. işlerin, güçlerin neler yapılacağı ile ilgili konuşulduğu bir ay oluyor aslında bizim için. Bakalım sürprizlerimiz yakın ama ben Oğuzhan'la ilgili tiyoları vermeyeceğim. Hepsi sürpriz olarak kaldı o zaman. Tam her şey söyleyecek gibi oldu. <laughs> evet bekledik. Ama sizi görmek çok güzeldi bugün. De aynı çok teşekkür ederim. Çok, evet, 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 <laughs> <Estağfurullah>. çok teşekkür <laughs> ederim. Şey? Çok teşekkür ederim. Çok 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 diliyorum.